Merhabalar. Tarihte birçok önemli olaya ev sahipliği yapmış, özellikle Osmanlı Devleti döneminde önemli bir yönetim merkezi olmuş, Şehzadeler Şehri, Şehri Şirin Amasya'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün Amasya Belediyesi'ne ait olan Şeyh Hattat Hamdullah Hüsnü Hat ve Yazı Tarihi Müzesi'ndeyiz. Müzemiz ziyaretçilerine eğitimli ve donanımlı rehberler eşliğinde hizmet vermeye devam etmektedir. İçinde bulunduğumuz zaman dilimi de bu müzeye adını vermiş olan Şeyh Hattat Hamdullah'ın beş yüzüncü ölüm yıl dönümüdür. Biz de bu sebeple gerek Şeyh Hattat Hamdullah'ı gerekse onun adına düzenlenen bu güzel müzemizi sizlere aktaralım ve tanıtalım istedik. Bu gizemli ve tarihi yolculuğumuza hep beraber çıkalım. Haydi buyurun. Müzemize ilk girdiğimiz zaman bizleri Amasya'da şehzadelik yapmış, daha sonra Osmanlı Devleti tahtına oturarak padişah olmuş, aynı zamanda da hat sanatına gönül vermiş olan devlet adamlarımızın isimlerinin ve tuğralarının bulunmuş olduğu bu bölüm karşılıyor. Bu bölümdeki devlet adamlarımızın içerisinde de en çok ön plana çıkan ikinci. Bayezid Han'dır. Neden diye soracak olursak, çünkü ikinci. Bayezid Han Amasya'daki şehzadelik yılları süresince Şeyh Hattat Hamdullah'tan bizzat hat dersleri almış ve kendisine talebelik yapmıştır. Daha sonra padişah olduğu yıllarda da hattatlara ve hat sanatına sahip çıkarak büyük destekler vermiştir. Müzemizdeki gezintimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Üstadlar Üstadı Şeyh Hattat Hamdullah'la beraberiz. Şeyh Hattat Hamdullah bin dört yüz yirmi altı bin dört yüz otuz yılları arasında Amasya'da dünyaya geldi. Babası Sühreverdiye tarikatına mensup olan Sühreverdiye Şeyhi Mustafa Dede'dir. Şeyh Hattat Hamdullah Reisül Hattatin yani Hattatların reisi, aynı zamanda Şeyhül Ramiya yani Okçular Şeyhi olarak da anılır. Şeyh Hattat Hamdullah hat sanatını ünlü Hattat Yakut el-Mustasimi'den öğrenmiştir. Amasya'da bulunduğu yıllarda bu ekolü öyle güzel taklit edip geliştirmiştir ki kendisine Yakut-u Sani yani bu ekolün ikinci kurucusu ve devam ettiricisi unvanı verilmiştir.
Şeyh Hattat Hamdullah, ikinci. Bayezid Han'ın padişah olup İstanbul'a gidişiyle beraber Beyazıt Han'la birlikte İstanbul'a gitmiştir. Aynı zamanda Şeyhül Ramiya olarak anıldığını söylediğimiz Şeyh Hattat Hamdullah, İstanbul'da pehlivanlar arasında yapılan bir okçuluk yarışmasında rekor kırmış ve menzil yani bugünkü tabirle bir ünvan elde etmiştir. Bu başarısından dolayı ikinci. Bayezid Han, Şeyh Hattat Hamdullah'ı Ok Meydanı'nda bulunan Atıcılar Tekkesi Şeyhliğine tayin etmiştir. Şeyh Hattat Hamdullah aynı zamanda çok profesyonel bir yüzücü ve mahir bir terzidir. Tarihteki rivayetlerden edindiğimiz bilgilere göre Şeyh Hattat Hamdullah, Padişah ikinci. Bayezid Han'a dikiş yerleri asla belli olmayacak şekilde bir teknikle bir kaftanla dikmiştir. Şeyh Hattat Hamdullah doksanlı yaşlara kadar İstanbul'da yaşamış ve İstanbul'da vefat etmiştir. Mezarı Üsküdar'daki Karacaahmet Mezarlığı'nda bulunur. Yolu düşen dostlarımıza ziyaret etmelerini tavsiye ederiz. Allah üstada rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Müzemizin bu bölümünde de Şeyh Hattat Hamdullah'a ait olan orijinal eserlerin günümüz hattatları tarafından birebir yazılmış orijinal hallerini görmektesiniz. Bu tablomuz ise müzemiz için oldukça önemlidir. Çünkü bu tablo Şeyh Hattat Hamdullah'ın Şeyh-i Ramiya yani Okçular Şeyhi oluşunu, aynı zamanda Reisül Hattatin yani Hattatlar Reisi oluşunu simgeleyen önemli ve güzide bir tablodur. Aynı zamanda da müzemizin simgesi haline gelmiştir. Müzemizdeki gezintimiz devam ederken bu seferki durağımız ise Vav kompozisyonu önündedir. Vav kompozisyonu demişken ünlü Hattat Hafız Osman'ın Vav hikayesini sizlere anlatmadan geçemeyeceğim. Osmanlı tarihinde çok önemli bir üne ve yere sahip olan Hafız Hattat Osman bir gün evinden çıkar ve Üsküdar sahiline gelir. Amacı Eminönü'ne yani karşıya geçmektir. Orada dolmuş kayıkçılık yapan kayıklardan birine biner ve karşıya geçmek için kayık hareket eder.
Eminönü'ne yaklaşıldığında kayıkçı ücretleri toplamak için Hafız Osman Hattat'ın yanına gelir. Hattat elini cebine bir atar ki altın kesesi yanında yoktur. Bunun üzerine biraz utana sıkıla kayıkçıya döner ve şöyle der. Evladım, yanımda para veyahut da değerli bir şey yok. Sana yanımda bulundurduğum kağıtlarla bir vav yazıp versem, bunu Eminönü'ne sahaflara götürüp satsan sana yüklü bir miktar bedel öderler. Bunu kabul eder misin deyince kayıkçı Hafız Osman'a biraz da üzülerekten herhalde parası yok bunun düşüncesiyle tamam der. Bunun üzerine Hafız Osman vav'ı yazar ve kayıkçının eline verir. Kayıkçı karşıya geçtikten sonra sahaflara uğrar. O esnada insanlar hat yazılarını satmakta, belli harfleri birbirine vermektedirler. O esnada kendi cebindeki Hafız Osman'ın yazmış olduğu vav harfi aklına gelir ve sahaflardaki yazı üstadlarından birine bunu gösterir. Kendisine bunu nereden buldun? Bu Hafız Osman'ın vav'ıdır deyince yüklü bir bedel karşılığı vav harfini satar. Günler devreder, tekrardan bu kayıkçı sırasını beklerken Hafız Osman bu kayığa binmek için tekrardan gelir ve karşılaşırlar. Kayığa bindikten sonra seyir devam ederken kayıkçı Hafız Osman'a dönerek "Üstadım, ben senden herhangi bir ücret talep etmiyorum. O yazmış olduğun vav'dan bana bir tane daha yazar mısın?" deyince Hafız Hattat Osman kayıkçıya dönerek "Evladım, o vav öyle her zaman yazılmaz. O günkü vav o günün utangaçlığı ve sıkılmışlığıyla yazıldı" cevabını verir. Müzemizin bu bölümünde de takip çubuklarını görüyoruz. Takip çubukları nedir diye soracak olursak, hattatlar insan teninin kağıda zarar verdiğini düşündükleri için yazmış oldukları eserleri bu takip çubuklarıyla takip edip çevirmişlerdir. Bu bölümde de hattatlarımızın hat sanatında kullanmış olduğu aharlı kağıdın yapım aşamasını görmekteyiz. Aharlı kağıt yapım aşaması liflerin ağaçlardan toplanarak öncelikle yıkanıp dövülüp bu alttaki beyaz hali almasıyla başlar. Daha sonra pres arasında sıkıştırılıp toz halini alır. Daha sonra toz halini alan bu maddelerimiz e, yumurta akı, nişasta ve şapla bir işlemden geçirilerek burada görmüş olduğunuz aharlı kağıt haline gelir. Bunların renklendirilmesinde de hep doğal bitki özleri boya olarak kullanılmıştır. Günümüz hattatları da bu aharlı kağıdı hat sanatında halen kullanmaktadır.
Biraz önce sizlere hattatların kullanmış olduğu aharlı kağıt yapım aşamasını anlattık. Bu kağıt yapım aşamasından sonra bu bölüme geçmek gerçekten insanı duygusal olarak etkilemekte değerli dostlarım. Neden? Çünkü insanoğlu elindeki nimetin kadrini ve kıymetini elindeyken asla bilemiyor. Burada görmüş olduğumuz levhalar, luh levhalar ismini verdiğimiz yazı malzemeleridir. Bizler kağıda ve kaleme o kadar kolay ve çabuk ulaşıyoruz ki kağıt ve kalem elde etmek bizler için çok sıradan bir olay. Fakat günümüzde özellikle yoksulluğun ve kıtlığın yaşandığı Afrika kıtasında kağıt ve kalem noktasında erişim sıkıntısı yaşandığı için özellikle Kur'an-ı Kerim eğitiminde ve çocuklara okuma yazma öğretme esnasında ahşaptan yapılan bu luh levhalar kullanılmaktadır.